Diyette yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi sabah kahvaltısı yapıp akşam yemeğine kadar hiçbir şey yememek ya da tamamen ekmeği kısmak ya da tamamen şeker, buna meyve şekeri de dahil olmak üzere tamamen şekerden uzak durmak. Oysa ki meyveyi günlük beş porsiyon tüketmemiz gerektiği halde çoğu danışanımdan bunu görüyorum. Gerekli miktarlarda enerji almamak, gerekli miktarlarda su içmemek. Su zaten beslenmemizin başlıca bir, yani şöyle söyleyeyim size, beslenmenin anası sudur. Yani bizim metabolizmamızı çalıştıran, iç organlarımızın çalışmasını sağlayan aslında sudur. Su olmazsa olmaz gıdalardan bir tanesidir. Mutlaka günlük iki buçuk üç litre su içmeniz gerekiyor. Diyet ile ilgili merak ettikleriniz için Brain Cure WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz.